Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. dokuz gün oldu. Acayip özledim sizleri, anlatamam. Trabzon buluşması vardı. Türkiye'nin birçok köşesinden, hatta yurt dışından misafirlerim gelmişti. Onlarla ilgilenmem gerekiyordu ve bazı sağlık sorunları da vardı. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Çok güzel vlog videoları da yakında sizlerle birlikte olacak. Bu videoya da sizlerden bolca like istiyorum. Niye mi? Çok güzel haberler var canlar. Haydi videoya. İlk olarak yeni kostüm anketlerinden bahsetmek istiyorum. Alice kahramanı için böyle bir kostüm anketi var. Ekranda görmüş olduğunuz bu iki kostümden birisi kahramanımıza epik kostüm olarak gelecek yakın zaman içerisinde. Sizce en iyisi hangisi? Birinci mi ikinci mi? Lütfen yorumda belirtin. Mobile Legends oyunu anketleri getirmeye devam ediyor. Matilda, Herit ve Glow kahramanları için yeni kostüm anketleri var. Bu kostümlerin gelmesi birazcık zaman alacaktır ama detayları sizlere veriyor olacağım. Oyunumuza yeni yeni timler gelmeye başladı. Ekranda görmüş olduğunuz bu tim kostümlerinden sizlere bahsetmiştik. Aldous, Xavier, Balmont ve Zax. Bunlara iki yeni kahraman daha eklenecek. Bunlar ayrı bir tim kostümü olarak gelecek. Tam buna sevinmişken Mobile Legends oyunu böyle bir tim kostümü daha getirecek. Bu timin içerisinde Faramis, Fredrin, Kadita ve Irithel kahramanları olacak. Bu time de iki farklı kahraman eklenecek. Bu tim ve bu tim hakkında detaylı bilgiler ilerleyen süreçlerde muhakkak gelecektir. Bunlarla ilgili bilgileri sizlere veriyor olacağım. Takipte kalın. Oyunumuza kostümler gelmeye başladıkça Kaditacılar coşmaya başlıyor. Neden mi? Ekranda zaten görüyorsunuz. Kadita kahramanına son zamanlarda belki de bu iki üç ay içerisinde dört kostüm birden gelecek arkadaşlar. Şuradaki elit kostüm zaten uzun süredir oyunumuza gelmeyi bekliyordu. Bunu büyük bir ihtimalle Mobile Legends oyunu ücretsiz bir şekilde bizlere verecek. Etkinliği geldiğinde detayları paylaşıyor olacağım. Bunun yanı sıra M P L kostümü de Ağustos ayı içerisinde gelecek. Bu kostüm gelene kadar kreatör kostümünün de oylaması tamamlanmış olacak ve Odette'yi aldığımız gibi kreatör kostümünü de alacağız ve devamında da yeni tim kostümü gelecek Kadita kahramanına. Kaditacılara hayırlı olsun diyelim. Kostüm haberlerini vermeye tam gaz devam ediyorum. Johnson kahramanının bu kostümünün ücretsiz olacağını birçok kanaldan duymuşsunuzdur arkadaşlar. Nasıl alınacağı ile ilgili detayları biliyor musunuz bilmiyorum. Aklımızda iki seçenek var. Mia, Harley kostümlerini aldığımız Mobile Legends'ın özel bir etkinliği var, hatırlıyorsunuzdur. O etkinliklerde görevleri tamamlayarak ücretsiz bir şekilde kostüm alıyorduk. Büyük bir ihtimalle Johnson kahramanının kostümünü de o şekilde alacağız. Ama farklı detaylar olursa da sizlere bilgisini vereceğim. Vexana kahramanının bu kostüm anketinden bahsedeli çok olmuştu. Mobile Legends oyunu bu kostümün yerini açtı arkadaşlar. Vexana için oyunumuza ilerleyen süreçlerde iki adet kostüm gelecek. Bunlardan bir tanesi Epic, diğeri kolektör olacak.
Kostüm haberlerinden bahsetmeye devam edeyim. Geçtiğimiz videolarda Johnson, Zilong ve Claude Çarkepik kostümlerinin yenileneceğini sizlere söylemiştim. Bunlara Karrie kahramanı da eklendi. Ekranda zaten gereken görseli görüyorsunuz. Karrie kahramanının Çarkepik kostümü de yeniden dizayn edilecek. Hem savaş alanındaki ulti skill efektleri hem de kostümün görünüşü komple değişecek ve bu kostüme sahipseniz otomatik yenilenecek. Sahip değilseniz Mobile Legends oyunu şanslı çevirme etkinliğini getirecek. O etkinlikten şansınız varsa sondan bir önce üç bin elli elmasa, yoksa en son çevirmede dört bin küsür elmasa, dört bin iki yüz falan olması lazım. Karrie'nin kostümünü alabileceksiniz. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Biraz önce Johnson kahramanının yenilenecek yeni alacağımız kostümünden bahsetmiştim sizlere. O kostüm yine söylediğim gibi büyük ihtimalle Next projesi, iki bin yirmi üç Next projesi ile gelecek ve bu projeyle birlikte birçok kahraman yenileniyor. Lolita'yı zaten görmüştünüz. Bunlara Layla, X-Borg, Bruno, Johnson ve Mia'yı da ekleyeceğiz arkadaşlar. Genel değişiklik baktığımız zaman Lolita kahramanında yapıldı. Diğer kahramanların ise görsellerinde değişiklik yapıldı. Asıl olay zaten Lolita'da bambaşka bir hal aldı. Layla, X-Borg, Bruno, Johnson ve Mia. Layla kahramanındaki değişiklikler ekranda gördüğünüz gibi olacak. Silahını filan Mobile Legends oyunu değiştiriyor, kıyafetlerini. X-Borg'daki değişiklikler de ekranda gördüğünüz gibi olacak. Bruno'daki genel değişiklikler bu şekilde. Johnson kahramanındaki değişiklikler de bu şekilde olacak. Mia kahramanının değişiklikleri de ekranda gördüğünüz gibi olacak. Mobile Legends oyunu sadece bununla kalmayacak arkadaşlar. Birçok kahramanı yenilerken oyuncularına da Next projesiyle birlikte birçok ödül verecek. Değerli ödüller de olacak. Bedava kostüm, bedava çerçeveler ve daha fazlası Next iki bin yirmi üç projesiyle sizlerle birlikte olacak. O yüzden bu dönemde Mobile Legends oyununda aktif olmaya çok dikkat edin. Sıradaki haberim ise oyunumuza yeni gelecek olan Chou kahramanının Eko kostümüyle ilgili bütün detayları uygulamalı olarak sizlere veriyorum. Hemen test sunucusuna gelelim. Etkinlik kısmına tıklayalım. Direkt bizi bu ekran karşılıyor arkadaşlar. Bu ekran aslında Chou için tasarlanmış bir ekran. Görselleri vesaire de değişecektir. Şimdi size gereken detayları söyleyeyim. Burada bir paylaş butonu var. Buna tıkladığınız zaman Mobile Legends oyunu sizde buradan dandik bir ödül verecek. Şurada Chou'nun kostümünün görüntüsü olacak. Bunun dışında şu sağ tarafa baktığınız zaman yirmi elmasa ön sipariş alabileceksiniz. Kostümün denemesini yapabileceksiniz. yirmi elmaslığı aldığınız zaman şu sol taraftan sağ taraftaki kırk elmaslı kartta yirmi elmasa düşüyor. Yani totalde kırk elmasa şuradaki denemeleri alabiliyorsunuz. Bir günlük, üç günlük arkadaşlar. Bunları aldıktan sonra elmasınız bir nevi kasaya gidiyor. Yani Boşuna harcamıyorsunuz. Hem deneme yapmış oluyorsunuz hem de alacağınız kostümün maliyetini düşürmüş oluyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra da şurada görev indirimleri var. Estes kahramanına sahip ol diyor ya. Eğer Chou kahramanına sahipseniz ödül al diyorsunuz ve kostümünüzün ücreti birazcık daha aşağı düşüyor. Bunun yanı sıra Chou kahramanının deneme kartını alacaksınız ya, Eko kostümünün şuradan. O deneme kartıyla klasik sıralı kulüp modunda oyun oynadığınız zaman bir on elmaslık indirim daha alacaksınız. Bunları yaptıktan sonra sağ tarafta yardım indirim var. Buna bastığınız zaman buradan da elmas indirimi almak için yardım iste diyor. İste butonuna basarak oyun içindeki arkadaşlarınızdan bu şekilde yardım isteyeceksiniz arkadaşlar. Günde otuz yardım isteme hakkınız var. Şu alt tarafta görüyorsunuz zaten. Arkadaşlarınızdan beş tane size yardım etse yeter. Yani otuz istekten beşi yardım etse yetiyor. Zaten beş kere yapabiliyoruz. Bu görevi yaptıktan sonra alt kısma baktığımız zaman elmas indirimi almaları için arkadaşlarına yardım et. Hiçbir elmas gitmeyecek. Yardım butonuna basacaksınız. Yardım isteyen arkadaşlarınızın listesi buraya gelecek. Yardım et butonuna basıp günde beş kişiye yardım edebileceksiniz arkadaşlar. Bu yardımların sonucunda da maksimum beş elmaslık bir indirim alacaksınız. yirmi beş elmaslık buradan, beş elmaslık buradan, onların maliyeti de buradan düşmüş olacak. Ve şurada da bir kutu var. Burası günlük yenilenecek. Tıkladığınız zaman o kutunun içerisinden bir şeyler alacaksınız. Bütün görevleri tamamlayarak Chou kahramanın Eko kostümünü dört yüz doksan dokuz elmasa alabileceksiniz en düşük. Ve kurallar kısmını da şöyle göstereyim. Merak eden arkadaşlar varsa buradan videoyu durdurup kuralları okuyabilir. Bütün detaylar kurallarda mevcut zaten. Etkinliğimiz on dört Ağustos'ta başlıyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Büyülü çark kısmı ile ilgili önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Başka hiçbir YouTube kanalında vesaire duyamayacağınız bilgiler olacak. Önceden zaten büyülü çark alanının değişeceğini söylemiştim ve artık değişmeye başladı. Büyülü çark kısmı ile alakalı detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni büyülü çark sistemi oyunumuza yansıttığında birçok oyuncunun posta kutusuna bu iki bildirim gelecek. Büyü puanı dönüşüm bildirimi, büyü kristali dönüşüm bildirimi. Büyü puanı dönüşüm bildirimi dediği oyunda büyülü çarkta çevirmeler yaptınız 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 doksan sekiz çevirme var değil mi? Kostüm almanıza iki yüz olmasına yüz iki çevirme daha lazım. Ne yapıyor Mobile Legends oyunu? doksan sekiz çevirmeyi sizlere doksan sekiz büyü çekirdeğine dönüştürerek geri veriyor. Bu durum sizlerin yapmış olduğu çevirmelerin dönüşümü. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Elinizde diyelim büyü kristalleriniz var ve bu büyü kristalleri büyülü çark alanında duruyor. O zaman da Mobile Legends oyunu ne yapıyor? Bir büyü kristali yerine sizlere iki yüz büyü çekirdeği veriyor. Ekranda gördüğünüz gibi test sunucularında benim bir kristalim vardı. Onun yerine bana büyü çekirdeği verdi. Hemen hızlı bir şekilde alıyorum. Yeni sistem geldiğinde bu bildirimleri göreceksiniz. Ama olay bitmedi. Çok mükemmel bir haber daha vereceğim. Mobile Legends oyunu büyülü çark sınırlı süreli indirimini getirecek. Bu indirim on beş yirmi gün falan oyunumuzda olacak. Yani yüzde yirmilik bir indirim sizleri bekliyor. Haberiniz olsun. Mobile Legends oyunu bizlere bir detay daha verdi. Şuradaki eliminasyon efekti iz, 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 eliminasyon efektleri falan görüyorsunuz değil mi? Aslında burada bir mesaj var arkadaşlar. Bu mesaj nedir? Mobile Legends oyunu bizlere, bu arada kuralları da bakın. Mobile Legends oyunu ilerleyen günlerde Legend kostümler için izler getirecek arkadaşlar. Bu izleri almanız için de büyülü çark kısmını kullanacaksınız. Hemen büyülü çark alanına gelelim. Bakın burada benim iki yüz yirmi yedi tane büyülü çekirdeğim var arkadaşlar. Ve burada sizlerin huzurunda çevirme yapacağım ama önce şu büyülü mağazaya bir girelim. Bakın iz efekti diyor. Karşılık gelen iz efektini takas etmek için büyülü çark kostümlerinin kilidini aç. Gord kostümü yenileneceği için şu an ben Gord'u alacağım arkadaşlar. Gord kostümünü bir alalım. Gord kostümünü aldık ve belli bir seviyeden sonra iz efektleri de buraya eklenince burada iz efektlerini alabileceğiz arkadaşlar. Bunun bilgisini sizlere vereyim ve büyülü çark kısmı ile alakalı kostüm, iz efekti ve burada farklı eşyalar da olacak. Şu biriktirmiş olduğunuz büyü çekirdekleriyle birlikte o eşyaları alabileceksiniz arkadaşlar. Genelde kostümle ilgili olan eşyalar orada olacak. Hemen burayı kapatalım. altmış beş adet çevirmemiz var. Onları da hızlı bir şekilde yapalım. Bakalım buranın algoritmasında herhangi bir değişiklik yapılmamış. on büyülü çekirdek vermiş. Yani sanki bu eski sisteme göre biraz daha avantajlı gibi geldi bana. Çünkü çevirme yaptığımız zaman beş beş gidiyordu. Şu an beş verdi. Biraz önce on vermişti. Burayı iki yüz yaptığım zaman direkt bir legend kostüm alıyorum. Bakın çevireyim. İlkinde on, ikincisinde beş. Bakalım bunda ne verecek? Yine beş verdi arkadaşlar. Bir beş daha çevirelim. Yani çok merak ediyorum ne yapacak. Yani beşin üstüne yine verecek mi? Bakın on verdi. Ahmet ne diyorsun bu duruma? Gel yanıma az bak. Büyülü çarkta eskiden çevirme yapıyordun ya. Mesela şurası var. beş çevirme yaptığın zaman yukarı beş yansıyordu, tamam mı?
Evet.
Burada beş çevirme yaptığın zaman yukarı beşten fazla da yansıyabiliyor.
Çok güzel.
Yani şu an beş diyor ya, bak bir daha çevirelim bakalım şimdi sana denk gelmez.
Evet. Yine denk geldi.
Bak şimdi bak.
<laughs> Aynen.
Yine beş oldu. Tamam, sıkıntı yok. Bir kostüm de vermiş. Bak önemli olan o değil. beşten daha fazla verme anı denk gelecek mi sana? Yine beş verdi. Bir beş daha çevirelim. Yani böyle belli bir çevirmeden sonra on veriyor şurayı. Yani eskiden hiç vermezdi.
Anladım.
Çevirirdin. Şimdi daha fazla.
Şu an daha çok verdi mesela. Ondan fazla verdi.
Bakın on beş verdi.
on beş verdi.
Görüyor musun?
Evet.
Yani büyülü çark kostümlerini almak sanki birazcık daha beleşe gelir.
Artık daha kolay.
Aynen. Yani yeni sistem bak on verdi. yüz iki oldu orası.
Ne oluyor lan? Bir de indirimi göstereceğim size arkadaşlar. O yüzden şu animasyon atla nerede? Ha? Animasyonu atlayalım. beş beş basalım. on beş verdi. beş daha diyelim. Tamam diyelim. Evet, indirimde bu şekilde olacak arkadaşlar. Hem bir x çevirmede hem beş x çevirmede indirimlerimiz olacak. Bu indirimleri kullanarak Legend kostümleri çok çok ucuza alabilirsiniz. Yeni Legend kostüm sistemi Ağustos ya da Temmuz ayları içerisinde oyunumuzda olacak. Kesin tarihe ulaşınca bilgisini vereceğim. Bence eskiye göre çok daha iyi olmuş. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Hazır test sunucusuna girmişken yeni gelecek olan etkinliklerimizle ilgili ne gibi değişiklikler var göstereyim size. Şu an baktığınızda Neo Beast etkinliğinin logosunun değiştiğini görüyorsunuz. Aynı şekilde Clouds'un da ekranın üst kısmında görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni logoları bu şekilde. Hemen bir etkinliklere girelim. Bakalım etkinliklerde ne var ne yok. Şöyle bir çevirme yapalım. Okey. Tamam. Arayüzler, mantık genelde aynı. Bu tarz etkinliklerdeki kostümleri nasıl ucuza alırsınız? Bununla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Şuraya da bir çevirelim. Evet, buranın sanki çevirmesini biraz daha farklılaştırmışlar. Eskiden daha farklı. Şimdi birazcık gelişmiş. Etkinliklerimiz aynı olduğu gibi hemen hemen. Şimdi yeni bir etkinlik var. Clouds etkinliği ile alakalı. Bu etkinlikte yakın zamanda orijinal sunucularda olacak arkadaşlar. Hatta alttaki etkinlik gelmeden bu etkinliğin gelme durumu da olabilir. Bakın bunda Masha'nın resmi var. Üsttekinde Kagura'nın resmi var. Buraya tıklayalım. Bu etkinliğin amacı Kagura'nın Clouds, bulutlar ötesindeki kostümünü uygun fiyata almak. Etkinliğin kurallarına baktığımız zaman burada bütün detayları veriyor arkadaşlar. Bakın burada kural çok önemli. Ultra indirim. Ne kadar çok antik kalıntı toplarsanız fiyat da o kadar düşük olur. Hatta yeni kostümü sıfır elmasa bile alma şansınız olacak. Bu etkinlikte elmas iadesi olacak. Biletleri biriktirmek için elmas harcayacaksınız ya, Mobile Legends oyunu sanırım harcadığımız elmasları bizlere geri iade edecek arkadaşlar. Elmasların nasıl dönüşeceği, elmas yükleme avantajları, etkinlik kuralları, bütün detaylar burada mevcut. Siz kendiniz okursunuz. Ben bir daha tek tek her şeyi sizlere anlatmayayım arkadaşlar. Kurallar ekranda gördüğünüz gibi olacak. Biz gelelim etkinliği uygulamalı anlatmaya. Etkinliğe giriş yaptığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda günlük görevlerin olduğu kısım var. E, ve görevler sonucunda ne kadar elf parşömeni, şunlar parşömen arkadaşlar, bunlardan ne kadar toplayabileceğinizden bahsediyor. Şuradaki sayı altmış slash altı yüz yirmi ve şuradaki on sayısı var ya arkadaşlar, bunlara odaklanmanızı istiyorum. Şimdi bakın bu görevi tamamladım. Tıkladığım zaman böyle bir alan geliyor. Toplam kırk adet elmas kartı aldım. Bakın şuraları görüyorsunuz. Şimdi şurayı bir al butonuna basalım. Bakın hemen elmas fiyatı Aşağıya düştü. kırk elmas da Kagura'nın kostümü ucuzladı. Sizler böyle parşömen görevlerini yaparak Kagura'nın kostümünü çok aşağılara düşürebileceksiniz. Hemen parşömen al kısmına tıklayalım. Bakın burası yüz oldu. Yani buradaki görevleri tamamlayarak altı yüz yirmiye kadar elmas aldığımızı düşünün arkadaşlar. Daha sonrasında haftalık elmas geçişini aktifleştir. Bunu aktifleştirdiğiniz zaman buradan direkt iki yüz yirmi elmas kartı alıyorsunuz. Yani bir yandan elmas topluyorsunuz ama elmas aboneliğini aktif ettiğiniz için elmas geçişini oyun sizlere elmas kartı veriyor. Buna benzer görevler muhakkak yenilenir arkadaşlar. Günlük olarak yenilenir. Böylelikle Kagura'nın kostümünü almış olacağız. Bu alanda dikkat etmeniz gereken bir durum daha var arkadaşlar. Ekranın sağ tarafına odaklanacak olursanız burada parşömenler var. Her parşömen içinde görevler var. Bu görevlerin yaptığınızda da böyle ödüller alıyorsunuz. Her parşömen için baktığınız zaman on elmas veriyor gibi şu görev veriyor. Bu parşömene geldiğiniz zaman şu an biz bunları açtık. Bakın şunu veriyor, bunu veriyor. Ondan sonra devam ediyoruz. Şu parşömene geldiğiniz zaman yine aynı ödülleri veriyor. Yukarıdaki parşömene geldiğiniz zaman yine aynı ödülleri veriyor. Şu parşömene geldiğinizde bakın etkinliğe özel bir efekt verecek arkadaşlar. Tamam mı? Onun yanında yine elmas kartı verecek. Bunun tam adı neymiş? Şöyle bir bakalım. Antik kalıntı. Tamam. Şu yukarı geldiğiniz zaman bakın popülerlik eşyası verecek. Yine antik kalıntı gelecek. Sırayla yaptıkça bunların hepsini açacaksınız. Burada da bu eşyaları alacağız. Birazcık daha yukarı gelince bir emoji alacağız. Yine elmas kartı alacağız. Ve biraz daha yukarı gelince çerçeve alacağız ve şunu alacağız arkadaşlar. Ve böylelikle parşömen etkinliğini tamamlayarak Kagura'nın kostümünü neredeyse bedavaya alacağız. Mobile Legends'ın etkinlik kurallarını göstermiştim. Orada şu ultra indirim kuralına baktığınız zaman hatta yeni kostümü sıfır elmasa bile alma şansınız olacak. Bunu dediyse biz şu antik kalıntıdan sanırım kostümü alana kadar biriktirebileceğiz arkadaşlar. Burada bütün detaylar var. Maksimum bin iki yüz seksen sekiz tane alabiliyormuşuz bu antik kalıntıdan. Zaten kostümün maliyeti bin iki yüz seksen sekiz. Tamam mı? O yüzden bir de yüzde yüze varan indirim dediğine göre kostüm beleş. Ve kostüm almak için yapmanız gereken görevleri de sizlere tam anlamıyla gösterdim. Anlamadığınız yerler varsa lütfen bana söyleyin. Şu kural kısmında çok önemli. Buraya tıklayayım. Sizler buradan kurallara bakın. Bu kurallar tamamen kostümü ücretsiz almanıza yarayan antik kalıntıyla alakalı. Burada kuralları da okumanızda fayda var. Videoyu durdurup okursunuz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım hoşunuza giden bilgiler vardır. Bu daha başlangıç. Çok mükemmel videolarla karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.